Neredesin koyun? Gel buraya. Gel, hiçbir şey yapmayacağım söz. Gel gel gel. Gel bebişim gel. Gel bana güzel bir yatak olacaksın sadece. Kaçma. Gel buraya. Aferin sana. Bebeğim benim. Başka var mısın? Bir tane daha var mı? Aha buldum. Gel. Gel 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 gel. Kaçma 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 gel. Gel yavrum gel. Oy benim bebişime benim. Oy benim bebişime. Oy benim bebişime. Polise hoş geldin. Yeter mi bu kadar? Daha öldürebilirim. Bir tane daha gördüm orada çünkü. Bir tane daha mı? İki tane öldürdüm. Ha, daha lazım. Okey. Bir tane daha gördüm orada. Neredeydi? Bir tane daha bulalım. Lan kayboldular. Tüh. Koyun görebiliyor musunuz gençler? Domuz var. Domuz olmaz mı? Hadi bir de domuz öldürelim. Kaçma. Kaçma. Aferin. Ay nasıl bakıyor, kıyamam. Ben seni öldüremem ki. Bak bakayım bana. Ay yavrum benim. Ay benim bebişim. Oy benim bebişim. Oy nasıl da et olacakmış bana. Oy benim bebişim, kaçma. Gel buraya. <laughs> Gel bakayım. Seni de öldüreyim mi? Popişini yediğim tatlı popiş. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kaçma. Kaçınca olacak mı zannediyorsun? Öyle bakarak kendini affettiremezsin. Ben de açım. <laughs> Ay tarlaya dönelim dur. Oha şey, evi kaybettim aynı. <laughs> Ömer ben evi kaybettim. Oha ileride köy varmış.